Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Auzef Coğrafya Güz Dönemi Final Sınav Soruları. Siyasi Coğrafya 2024-2025 Final Soruları. 1. İstikrar, süreklilik ve siyasi sakinlik, çok bol ve çeşitli kaynağı olmayan az nüfuslu devletlerin de var olan kaynaklarına dayanarak sanayileşmesi veya ileri derecede gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Aşağıdaki gelişmiş devletlerden hangisi buna örnek gösterilir? A. Almanya. B. Norveç. C. Güney Kore. D. Kanada. E. Fransa. Cevap B. Norveç. Norveç, az nüfuslu olmasına rağmen sahip olduğu petrol ve doğal gaz gibi kaynaklarını istikrarlı bir şekilde yöneterek ileri derecede gelişmiş, refah seviyesi yüksek bir devlet haline gelmiştir. Bu durum, siyasi istikrar ve doğru kaynak yönetimiyle sanayileşmenin ve gelişmenin mümkün olabileceğini gösteren bir örnektir. 2. Hindistan çok daha kalabalık nüfusu olmasına rağmen küresel siyasette henüz Almanya kadar etkili değildir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Hindistan'ın tarıma yoğunlaşması. B. Hindistan'ın gelişmiş, ileri bir devlet olmaması. C. Hindistan'ın Güney Asya'da olması. D. Hindistan nüfusunun çok kültürlü olması. E. Almanya'ya göre daha geç kurulmuş bir devlet olması. Cevap B. Hindistan'ın gelişmiş, ileri bir devlet olmaması. Bir ülkenin kalabalık nüfusu siyasi güç potansiyeli taşısa da, bu potansiyeli kullanabilmesi için ekonomik ve teknolojik anlamda gelişmiş, ileri bir devlet olması gerekmektedir. Hindistan'ın kalabalık nüfusuna rağmen küresel siyasetteki etkisinin Almanya'dan daha düşük olması, gelişmişlik düzeyiyle ilişkilidir. 3. İngiltere'nin 20. yüzyılın ilk yarısında küresel anlamda tek siyasi güç konumunu kaybederek bu konumu bazı devletlerle paylaşmaya başlamasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Potansiyeli İngiltere'den yüksek olan bazı ülkelerin 19. yüzyıl sonunda modern anlamda sanayileşerek güç kazanması. B. Petrolün değer kazanarak önemli bir enerji kaynağı durumuna gelmesi. C. İngiltere'nin ekonomik gücünün azalması ve askeri gücünün zayıflaması. D. Diğer bazı ülkelerin askeri gücünün artması. E. İngiltere'nin ham madde kaynaklarının azalması ve pazar alanlarının daralması. Cevap A. Potansiyeli İngiltere'den yüksek olan bazı ülkelerin 19. yüzyıl sonunda modern anlamda sanayileşerek güç kazanması. İngiltere'nin küresel hegemonyasını kaybetmesinin temel nedeni 19. yüzyılın sonlarında Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya gibi potansiyeli daha yüksek ülkelerin modern sanayileşmeyle ekonomik ve askeri olarak güçlenerek rekabete girmesidir.
4. Kültürel farklılıkların gerginlik ve çatışma konusu olduğu devletlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olmak. B. Fazla nüfusa sahip olmak. C. Gelişmiş olmak. D. Tarımsal zenginlik. E. Gelişmemiş olmak veya geri kalmışlık. Cevap E. Gelişmemiş olmak veya geri kalmışlık. Siyasi coğrafya analizlerine göre, kültürel farklılıkların gerginlik ve çatışmaya dönüşmesi, genellikle devletin gelişmemiş veya geri kalmışlık seviyesiyle ilişkilidir. Ekonomik ve siyasi istikrarın olmadığı durumlarda, kültürel farklılıklar daha kolay bir şekilde kutuplaşmaya yol açabilir. 5. 19. yüzyıla kadar İngiltere'nin en fazla ve geniş sömürgeye sahip olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Zengin ve çeşitli maden varlığı. B. Tarımsal zenginliği ve çeşitliliği. C. Siyasi birliğini ve istikrarını daha erken sağlaması ve gelişmiş denizciliği. D. Konumu ve ada devleti olması. E. İkliminin uygunluğu. Cevap C. Siyasi birliğini ve istikrarını daha erken sağlaması ve gelişmiş denizciliği. İngiltere'nin 19. yüzyıla kadar en geniş sömürge imparatorluğuna sahip olmasının temel nedeni, diğer Avrupa devletlerinden önce siyasi birliğini sağlayarak istikrarını koruması ve bu sayede gelişmiş denizciliğe yatırım yaparak okyanuslar üzerindeki hakimiyetini kurabilmesidir. 6. Aşağıdakilerden hangisi gelişmiş ülkeler grubunda yer almaz? A. Almanya. B. Malezya. C. Avusturya. D. Slovakya. E. Lüksemburg. Cevap B. Malezya. Almanya, Avusturya, Slovakya ve Lüksemburg Avrupa'da yer alan gelişmiş ülkelerdir. Malezya ise Güneydoğu Asya'da yer alan ve gelişmekte olan veya yükselen ekonomiler grubunda yer alan bir ülkedir. 7. Bir ülkenin kalabalık nüfusu, askeri potansiyeli dışında öncelikli olarak hangi özelliğiyle diğer ülkelerin dikkatini çeker? A. Eğitimli nüfus oranı. B. Okuma, yazma oranı. C. Pazar niteliği. D. Erkek, kadın dağılımı. E. Yaş gruplarına göre dağılımı. Cevap C. Pazar niteliği. Bir ülkenin kalabalık nüfusu, askeri potansiyelinin yanı sıra, özellikle uluslararası şirketler için büyük bir pazar niteliği taşımasıyla diğer ülkelerin dikkatini çeker. Kalabalık nüfus, büyük bir tüketici tabanı anlamına gelir.
8. Doğanın dışında sadece bir faktör etkilidir. Bu da insan zekasıdır. Bir devlet adamı zekasını kullanarak doğal şartların üzerine çıkabilir. Fikri aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? A. Strabon. B. Karl Ritter. C. Lucretius. D. İbn İ. Haldun. E. Jean Bodin. Cevap E. Jean Bodin. Jean Bodin, çevrenin insan üzerindeki etkisini kabul etmekle birlikte, insan zekasının ve iradesinin doğal şartları aşabileceğini savunan bir düşünürdür. Bu fikir, coğrafi determinizme karşı çıkan bir bakış açısıdır. 9. Fiziki kaynakların yarattığı potansiyel beşeri bakımdan iyi yönetilip değerlendirilemediği takdirde, potansiyele uygun bir siyasi güç elde edilemez. Buna göre aşağıdaki devletlerden hangisinin fiziki potansiyeline uygun bir siyasi güce sahip olamadığı söylenebilir? A. Fransa. B. Hindistan. C. Almanya. D. Amerika Birleşik Devletleri. E. İngiltere. Cevap B. Hindistan. Hindistan, büyük bir coğrafyaya, kalabalık bir nüfusa ve önemli fiziki kaynaklara sahip olmasına rağmen, bu potansiyelini iyi yönetip değerlendiremediği için, küresel siyasette sahip olması beklenen güce tam olarak ulaşamamıştır. 10. Dünyada her ülke tarımsal kaynaklarının potansiyeli ölçüsünde nüfus barındırma kapasitesine sahiptir. Diğer kaynakları ve gelişmişlik bunu destekler. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin nüfus barındırma kapasitesi diğerlerinden yüksektir? A. Fransa. B. İngiltere. C. Libya. D. Özbekistan. E. Kırgızistan. Cevap A. Fransa. Verilen ülkeler arasında Fransa, geniş ve verimli tarım arazileri, elverişli iklim koşulları ve gelişmiş teknolojisi sayesinde en yüksek tarımsal kapasiteye ve dolayısıyla nüfus barındırma potansiyeline sahip ülkedir. 11. İspanya'nın yaklaşık olarak benzer genişlikte bir alana ve potansiyele sahip olmasına rağmen, komşusu Fransa seviyesinde küresel siyasi gücünün olmamasının temel nedeniyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Devlet olarak birliğini geç sağlaması ve halen iç gerginliklerin bulunması. B. Sömürgecilikten ve sömürgecilik dönemi ticaretinden yararlanmamış olması. C. Sanayide Fransa ölçüsünde gelişmiş olmaması. D. Fiziki konumunun elverişli olmaması. E. Denizcilikte Fransa'ya göre nispeten geri kalması. Cevap A. Devlet olarak birliğini geç sağlaması ve halen iç gerginliklerin bulunması. İspanya, tarihsel olarak iç siyasi gerginlikler ve merkezi otoritenin zayıflığı gibi sorunlarla mücadele etmiştir. Bu durum, İspanya'nın potansiyelini küresel bir güce dönüştürmesini engellemiştir.
12. Aşağıdakilerden hangisi üst yapısı ve kurumlarıyla siyasi bir birliktir? A. Avrupa Birliği. B. NATO. C. İslam Konferansı Örgütü. D. Karadeniz İşbirliği Teşkilatı. E. Birleşmiş Milletler Teşkilatı. Cevap A. Avrupa Birliği. Avrupa Birliği, üye devletlerin kendi egemenliklerinin bir kısmını devrettiği, ortak hukuki, ekonomik ve siyasi kurumları olan, üst yapısı ve kurumlarıyla siyasi bir birliktir. Diğer seçenekler daha çok birer uluslararası örgüttür. 13. Sınırlarının içindeki kara ve deniz alanlarının üzerine isabet eden atmosfer parçası da devletlerin egemenlik alanına dahildir ve ülkelerin şeklinde adlandırılır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Hava bölümü. B. Atmosfer alanı. C. Atmosfer kesimi. D. Hava parçası. E. Hava sahası. Cevap E. Hava sahası. Bir devletin kendi toprakları ve karasuları üzerindeki dikey uzantısını da içeren egemenlik alanına hava sahası denir. Uluslararası hukukta bu kavram, devletlerin hava araçları üzerindeki kontrolünü tanımlar. 14. Aşağıdakilerden hangisi siyasi coğrafya incelemeleri ile jeopolitik incelemeler arasındaki farkı gösteren özelliklerden biridir? A. Devletlerin analizi. B. Siyasi olayların analizi. C. Beşeri unsurların analizi. D. Fiziki unsurların analizi. E. Mekanın analizi. Cevap E. Mekanın analizi. Siyasi coğrafya, mekanın siyaset üzerindeki etkisini daha çok statik ve betimleyici bir yaklaşımla incelerken, jeopolitik mekanın stratejik ve dinamik yönlerini, devletin gücü ve dış politikası üzerindeki etkisini daha çok vurgular. Dolayısıyla mekanın analizi her ikisi için de geçerli olsa da, bu analize yaklaşım biçimleri farklılık gösterir. 15. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki Gümrük Birliği Antlaşması hangi yıl uygulanmaya başlanmıştır? A. 1995. B. 1991. C. 1996. D. 2007. E. 2001. Cevap C. 1996. Türkiye ile Avrupa Birliği arasında imzalanan Gümrük Birliği Antlaşması, 1 Ocak 1996 tarihinde uygulanmaya başlanmıştır. 16. Aşağıdaki ülkelerden hangisi muson iklimi bölgesindedir? A. Afganistan. B. Somali. C. Yemen. D. Malezya. E. İran. Cevap D. Malezya. Malezya, Güneydoğu Asya'da yer alan ve tipik olarak muson ikliminin etkisinde kalan bir ülkedir. Bu iklim tipi, yaz aylarında bol yağış, kış aylarında ise kuraklık ile karakterizedir.
17. Tatlı su kaynakları yeter seviyede olan devletler, diğer varlıkları yanında stratejik olarak avantajlıdırlar. Aşağıdaki devletlerden hangisi bu açıdan diğerlerine göre avantajlıdır? A. Türkmenistan. B. Çad. C. Kolombiya. D. İsrail. E. Ürdün. Cevap C. Kolombiya. Kolombiya, Amazon Havzası ve Ent Dağları'ndan kaynaklanan çok sayıda nehir ve zengin su kaynaklarına sahip olup, bu açıdan diğer şıklarda yer alan kurak veya yarı kurak iklime sahip ülkelere göre çok daha avantajlı bir konumdadır. 18. Akdeniz ile Hint Okyanusu arasındaki deniz yolu bağlantısını aşağıdakilerden hangisi sağlamaktadır? A. Magellan Boğazı. B. Panama Kanalı. C. Malakka Boğazı. D. Süveyş Kanalı. E. Septe Boğazı. Cevap D. Süveyş Kanalı. Süveyş Kanalı, Akdeniz ile Kızıldeniz'i ve dolayısıyla Hint Okyanusu'nu birbirine bağlayan önemli bir yapay deniz yoludur. Bu kanal, coğrafi olarak gemilerin Afrika kıtasını dolaşmasını gerektirmeksizin Avrupa ile Asya arasında doğrudan bir deniz rotası sağlar. 19. Aşağıdakilerden hangisi tatlı su fakiri ülkeleri tanımlar? A. Kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı 4000 metreküpten az ülkeler. B. Kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı 500 metreküpten az ülkeler. C. Kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı 5000 metreküpten az ülkeler. D. Kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı 1000 metreküpten az ülkeler. E. Kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı 2000 metreküpten az ülkeler. Cevap D. Kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı 1000 metreküpten az ülkeler. Uluslararası standartlara göre kişi başına düşen yıllık kullanılabilir su miktarı 1000 metreküpün altına düştüğünde o ülke su fakiri olarak tanımlanır. 20. Avrasya kara kütlesini elinde tutan siyasi güç dünyaya hükmeder bir konuma gelecektir. Yukarıdaki fikir hangi araştırmacıya aittir? A. N. Spykman. B. A. T. Mahan. C. Lucretius. D. H. Mackinder. E. F. Ratzel. Cevap D. H. Mackinder. Bu ünlü jeopolitik fikir, İngiliz coğrafyacı Sir Halford Mackinder'ın Heartland teorisine aittir. Mackinder, Avrasya kara kütlesini kontrol edenin dünyaya hükmedeceğini savunmuştur. Öğrenci dostu, Lolonolo bir öğrenme yönetim sistemidir. Soruları deneme sınavı şeklinde yapmak için videonun altındaki linke tıklayın ya da Lolonolo'ya giderek kendiniz yapabilirsiniz.